Şimdi süluk makamını açıklayalım. Evliya katında süluk dört türlüdür. Birinci sülukta salik kendi varlığındaki ilmi bilir. Kendi varlığında ne kadar ilim varsa onu okur ve idrak eder. İkinci sülukta eşyanın hassalarının ilmini bilir. Her şeyin özelliği nedir, tabiatı nedir, neye deva olur, hepsini bilir. Üçüncü sülukta feleklerin ilmini bilir. Yedi yıldız nasıl seyreder, fiili nedir, eserinden ne meydana gelir, bunların ilmine vakıf olur. Bu ilmin hazzından zaman zaman aşka gelir, neşelenir. Bu sülûk tamam olursa daha ileri bir makama ayak basar, fakat meşrep sahibi değilse o makamda kalır. Bu makam İdris aleyhisselamın makamıdır. Pek çok veli bu makamda kalmıştır. Bundan öte bir berzah yani geçit yoktur. Bu berzahı geçenler veli-i kudret olur. Bu makamdan geçmeyen kudret sahibi olamaz, sadece müşahede ehli olur. Dördüncü sülûkta salik feleklerin ve eşyanın ilmini tamamlayınca arza nazar eder, bir müddet orada hayranlık içinde kalır. Arşın azamet ve heybetinden velinin aklı o anda yok olur. Kendi zahiri varlığını bilmez. Bu haldeyken yerde mi gökte mi olduğunu şaşırır, evliya katında makamı hayret işte budur. Hayret tamam olunca Hakk'ın inayetiyle zenginlik bulur. Bütün alemden gani olur, hiçbir şeye ihtiyaç duymaz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin. Nefsini bilen Rabbini bilir. Buyurduğu makam da burada zuhur eder. Evliyaullah, nefislerinin mahiyetinin ne olduğunu, varlıklarının nasıl bir şey olduğunu o zaman bilir. Bu makamda pek çok kimse mahvolur. Hayasından varlık elbisesini çıkarır ve şehit olur. Şuheda makamına erişir. Varlık elbisesini bırakmasının iki sebebi vardır. Birinci sebep, ömrünün ancak o kadar olmasıdır. İkinci sebep, zat tecelli ettiğinde dayanamayarak mahvolmasıdır. Her ikisi de doğrudur. Dünyaya gelmekten muradı o gün içindir. Ömrü biraz daha olsa zevki daha fazla olurdu ama olmadığından Hakk'ın dergahına vasıl olur. Hesapsız ve azapsız olarak şüheda makamını bulur.